Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebek battaniyesinin yapımını göstereceğim size. Kadife ipten yaptım. 6 numara şiş kullandım. İpimden bahsedeceğim size. İpimin markası Lamia Melo. Kadife ip diye geçiyor bunlar. Normalde 6,5 numara şiş kullanılması gerektiği yazıyor ama ben 6 numara tercih ettim. Şimdi başlayalım. Nasıl yapıldığını anlatayım size öncelikle. 110 tane ilmek yaparak başladım. Normalde videolarda izlersiniz bebek battaniyesi ile ilgili genelde o ufak şişler var ya, misinalı olan, misinalı şiş kullanıyorlardı. Ben misinalı şiş tercih etmedim. Benim şişim böyle oldukça kullanımı rahat, kolumu ağrıtmıyor. Zaten örgü konusunda çok profesyonel değilim açıkçası. <laughs> Yani herkes yapabilir diye düşünüyorum. Yapılışı da kolay ve oldukça tatlı ve güzel duruyor. 110 tane ilmek aldıktan sonra bu şekilde 10 tane düz, 10 tane ters olacak şekilde böyle sırayla hepsini yapıyorum. Daha sonrasında benimkisi dikdörtgen olmuş oluyor. 10 sıra yatay gidiyorum. Toplamda 20 sıra çıkmış oluyorum. 10'a 20 olmuş oluyor. Her 20'de atıyorum düzde ise ters yapıyorum, terste ise düz şeklinde ve bu şekilde elde etmiş oluyorum. Oldukça tatlı ve güzel. Ayrıca o kadar sıcak tutuyor ki yumuşacık. Herkese tavsiye ederim. Bir sürü rengi var. Renkleri oldukça şahane. Ben en alt sırayı yaparken işte biraz acemiliğime denk geldi. Öyle söyleyeyim size. Sizin yaptığınız daha güzel olur tabii ki. Önce 10 tane ters, sonra düz şeklinde gidiyor. Sürçülisan yaptıysam affola şimdiden. Devam edelim. Ben bu kadar ördüm. Bayağı oldu. Tabii kayınvalidemin de desteğiyle <laughs> sağ olsun. Şimdi tekrardan başlıyorum. İlk sırayı aynen alıyoruz. Ve bu ilk sırayı oldukça sıkı yapmaya çalışıyorum ki şey olmasın. Böyle gevşek kalıp çirkin durmasın.
Aldım. İpim önde. Eğer bu şekilde bu sırada gidiyorsak ipimiz arkada olacak ama böyleyse önde olmak zorunda. İpim önde oluyor. Şişime arkadan batıyorum. Böyle bu şekilde İpi alıp şişten geçirip çıkarıyorum. Sonra bunu biraz sıkı yapıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Yavaş göstereyim ki anlaşılması için. Buradan da bakabilirsiniz. Böyle. Tabii hem kamera olunca biraz zor oluyor ama eğer anlaşılmayan bir şey olursa yoruma yazabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Böyle. İpi çekiyoruz arada. Bunu sıkı tutmaya çalışıyoruz. Gevşek olduğunda çok pot duruyor çünkü. Gördüğünüz gibi. Saymayı unutursanız bile zaten buraya geldiğinizde farklı olduğunu anlayıp tekrardan şey yapıyorsunuz. İpimizi geriye atıyoruz. Yine kontrol edelim. Tam 10 tane oldu. İpimi arkaya attım. Şimdi ters devam edeceğim. Önden böyle batıp ipimi atıyorum. İpimi bir elimle burada tutup çıkarıp ipi bırakıyorum ve sıkılaştırıyorum. Böyle batıp tekrar göstereyim. Biraz sıkı yapmışım, kaydıramıyorum o yüzden.
Böyle. Ve son bir tane daha kaldı. Bunu da yaptıktan sonra gelelim diğer sıraya. İpimi tekrar öne aldım. Dikkat ederseniz. Çekiyorum. Bu sefer geriden. Normalde buradan batıyorduk. Şimdi arkadan ipi alıyorum. Böyle. Arkadan batıyorum pardon şişimle. İpimi atıp önden çıkarıyorum. İp yumuşacık olduğu için bu 110 tane ilmek sığacaktır. Normalde sığmaz diye tereddüt ediyoruz. Hatta bakın bu kadar yaptım. Nereye kadar geldi? Açık tuttuğunuzda evet doğru, açık tutarsak sığmaz. Ama ben bunu bayağı bir sıkıştırıyorum. Yani bu kadar sıkışıyor. Bakın. O yüzden misinalı şiş kullanmak zorunda kalmadım. Ayrıca bu şişler oldukça rahat. Şişi nereden aldığımla ilgili eğer sorularınız olursa yine yorum kısmına yazarsanız size yardımcı olabilirim. Bu sırada bitti.
Son 10. sıra bitti. Şimdi tekrar diğer 10 sıraya başlıyorum. İp arkaya attım. 1, 2, 3.
Evet, örgümüzü tamamladık. Biraz fazla yapmışım sanırım.
Evet, şimdi son ilmeklere geldik.
Bu arada şişle ilgili şunu söylemek istiyorum. 6 numara şiş kullandım. Evet, bu şişlerin de uzunlukları var. 35 santim olanını tercih ettim ben. Son ilmeğimizi de yapıp bitiriyoruz. İçinden geçirip battaniyemizi tamamlamış oluyoruz. Şimdilik böyle kalsın. Ve battaniyemiz bitti. Yapımı oldukça kolay. Herkese tavsiye ederim. Dediğim gibi yumuşacık ve bayağı sıcak tutuyor. Herkesin yapabileceği bir bebek battaniyesi. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Dönüş yaparım. Kanalıma abone olup videomu beğenmenizi rica ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.